Evet. 80 yıllık evden ne çıktı?
Yarası çıktı.
<laughs> Define çıkacak hali yok.
<laughs> Yarası çıkar. Anca çıksa çıksa yarası çıkar.
Ya fare çıkar, ya yarası çıkar, ya yılan çıkar.
Şöyle göstereyim.
Hak. O sıkışmış mı oraya?
Yok abi, bu öyle duruyor.
Ha, nedense hep böyle dik durar.
Şimdi Hasan abi, biz bunu ne yapacağız? Besleyelim mi?
Besleyelim abi, evde sat. Bu evin sahibi o, sahibi.
Evin sahibi.
Tabii sahibi.
Baksana tırnakları falan var ha.
Tabii abi bu Çinliler bunu yarası mı yedi de böyle şey?
Şöyle bir inceleyelim. Bu şimdi bunda virüs var mıdır bunda?
Ya.
Hı?
Olabilir.
Sayın Muhtarım, yani ne diyorsun sen buna bu işte?
Hep. Gör sağ. Şöyle ışıktan çekeyim. Heh. Şimdi biz bunu alalım, hayvanat bahçesine verelim.
Evet olur. Niye olmaz? Hemen hayvanseverleri çağırın.
Evet, 80 yıllık ev.
Hayvanseverleri çağırın.
Böyle cam yapalım dedik. Bu çıktı.
Yavru lan var.
Yavru ya. Ne yapacağız bunu şimdi? Senin yapalım mı?
Abi istersen akşama yemek yapalım.
Yarasa çorbası.
Sağ yetmez ki. Kuş yavrusu gibi aynı.
Ümit Bey, tamam Ümit Bey.